Evet arkadaşlar, arayacağımız numaralar on yedi, bir, yirmi dört ve otuz üç, kırk sekiz, üç, yirmi sekiz, dört, otuz yedi, on dokuz, kırk üç, on sekiz, otuz beş ve kırk beş. Bu kartımız boş. Cemal Ekber için kazıyalım. on altı, otuz iki, kırk beş ve otuz üç, yirmi dokuz, kırk sekiz, kırk bir, yedi, on iki, yirmi üç, otuz beş, kırk üç, kırk dört, hadi kırk beş, gelmedi, on dört çıktı, kırk dokuz, dört, otuz bir, on yedi ve otuz altı. Bu kartımızda ikramiyemiz yok arkadaşlar. Göktan Koca Baş, Taç nar, on iki kolye, uçak bavul, şapka para, tatil yat, kedi atnalı, elmas yonca, yüzük pasta, araba altın, kasa yıldız, tren cüzdan, balon ve ev. Hüseyin Kahraman. Hüseyin abimiz için de kazıyalım. Bonuslar boş. Kasa, pasta, tatil kedi, nar, taç kolye ve elmas. Ahmet Atalay. Ahmet Bey'in bonusu boş. elli T L, elli T L, beş T L, bin T L, beş T L ve bin T L.
Taner Karakaş. Bonusumuz boş. iki yüz, iki yüz bin, iki yüz on T L, on bin ve on bin. Sebiha Ekin oğlu için istedi. Serdar için bir adet milyonerler kazıyalım. on üç, on beş, otuz altı ve altı numaralarımız. bir, elli, kırk yedi, otuz bir, iki, yirmi bir, on dört, sekiz, on altı, yirmi altı, üç, beş, otuz sekiz, kırk dokuz ve kırk iki. Yani on dört, on altı sıralama böyle gitmiş. Şans. Ahmet Doğumtekin. Numaralarımız kırk sekiz, yirmi altı, kırk beş ve dokuz. otuz bir, otuz üç, yirmi dokuz, on beş, on bir, dört, yirmi altı, on T L'miz var. kırk beş, on T L, yirmi liramız oldu. otuz dokuz <clears throat> ve otuz iki. Bu kartımızda yirmi liramız var arkadaşlar. Zeynep Kaplı için de kazıyorum. Bonuslarımız boş. Atnalı ev, araba, yonca, kolye, taç, yat ve yıldız. Kubilay G. Şöyle buraları açalım. Sonra ödüllerimizi sorgulayalım. Değişik bir totem yapmış oluruz.
Evet. kırk iki yok. dört yok. on dokuz yok. Ve sekiz yok. Bu kartımız da bu şekildeydi arkadaşlar. Erhan Ayvaz bir, iki, üç, dört. Uçak ve bonuslar elmas boş. Tatil, atnalı kolye, saat, yüzük, ev, araba ve taç. Mehmet Ali Murathan milyoner istemiş. Peki. altı, bir, kırk yedi ve on iki. on altı, kırk bir, otuz iki, otuz üç, on üç, otuz yedi, on dokuz, kırk iki, yirmi üç, on yedi, otuz beş, yirmi altı, sekiz, dokuz ve dört. Uğur Demirtaş. Şimdi kazıyalım. Bonus ikide on T L'miz var. Yıldız, kasa, saat, atnalı, taç, yonca, pasta ve tatil. Tolga Sayfir. Ona katla. otuz dört, otuz yedi, kırk ve yirmi dört. dört, on yedi, on üç, yirmi altı, otuz dokuz, on dokuz, kırk yedi, on altı, kırk beş ve bir. Azercanlar. Azerbaycan, Türkmenistan, Özbekistan'a selamlar olsun. Ödülümüz on T L var. iki yüz yirmi beş T L, yirmi T L, hadi yirmi T L ve beş T L. Bu kartımızda on T L'miz mevcut.
Saleh Salahov. İçinde kazıyalım. Ödül bir, ödül iki, bonus bir ve bonus ikide paramız var. on T L ve on T L. Atnalı yıldız, pasta, araba, tatil, elmas taç ve saat. Teşekkürler Salih Bey. Emre Sezer Rebel Kuen ona katla. yirmi bir, yirmi dört, otuz üç ve üç. yirmi yedi, otuz yedi, altı, on dört, kırk üç. yirmi altı çarpı beş çok güzel. yirmi üç, dokuz ve yirmi bir. yirmi beş liramız var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere bu kartımızda yirmi beş T L'miz bulunmakta. Mehdi Mehmedov. İki adet kartımız var. Bonusumuz boş. iki yüz ve on T L. Bir iki yüz daha on bin. elli T L ve beş T L. İlk kartımız boş. İkinci kartın bonusu boş. on bin elli T L. iki yüz bin T L. bin T L ve elli T L. Bu kartımız da boş arkadaşlar. Mehdi Bey için üç tane demişim. Pardon. üç kartımızın sonuncusunu da kazıyalım. Bonus boş. bin bin on T L, beş T L, iki yüz bin ve yirmi T L. Joker Molerka. Kardeşim on tane otuzluk istemişsin ama biz senin için bir tane kazıyoruz. Burada kimseye böyle bir şey yapmadım.
Sadece bilgin olsun istedim. Pasta, elmas, yat, yüzük ve balon. Zar, atnalı, tavşan, bavul, tren, yonca, çuval, taç. <clears throat> Pardon. Kart, kasa, ev, uçak, araba, yıldız, cüzdan, altın, bir altın daha, nar. Evet, pastamız var, elli T L ve anahtar. Bu kartımızdan elli T L ikramiyemiz var arkadaşlar. Ruler of the Sky on iki ay kazıyalım. Kolye atnalı, kasa taç, yıldız kedi, on iki pasta, uçak tatil, ev tren, altın yüzük, cüzdan yonca, araba yat, elmas para, şapka bavul, balon ve nar. Bu kartımız boş arkadaşlar. Rozu Murat için iki adet kazıyorum. üç demişimdir belki ama kusura bakmayın. iki yüz bin, on T L, beş T L, on T L, yirmi T L ve beş T L. Yani yapıyorsan ya beş ver ya on ver be. <laughs> Bu yirmi ile iki yüzü kaldır. Sağlık olsun. Bonuslar boş. beş T L, iki yüz bin, bin T L, on T L, iki yüz bin ve on bin T L. Tekin Ayva milyoner.
otuz dokuz, kırk iki, kırk altı ve bir. iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, on sekiz, kırk dört, on yedi, kırk sekiz, beş, yirmi yedi, on dört, otuz altı, yirmi sekiz, üç ve kırk yedi. Kartımız da boş arkadaşlar. Kenan Bayak için on iki ay kazımak istedim. Kenan abi sonsuz teşekkürler, desteğini unutamam. Rabbim acil şifalar da nasip etsin. Senin adına bu kartı kazımak istedim. Çıkanları da sana ayrıca söyleyebilirim. Sembolleri: nar kasa, tatil bavul, yıldız kolye, uçak balon, ev, araba, pasta, şapka, saat on iki, yüzük altın, yonca para, taç yat, cüzdan kedi, elmas ve tren. Bu kartımız boş. Serkan Bolu. Serkan Bey için ona katlı ayarlamıştım. kırk sekiz, yirmi beş, kırk beş, yirmi altı, on iki, yirmi iki, dört, yirmi sekiz, kırk üç, kırk bir, kırk iki, otuz beş, yirmi dört ve yirmi yedi. <coughs> Tolga Kaan Kılıç. Bonuslar boş. Tatil, yonca, tavuğumuz var Tolga. Tavuğu yakaladın yine. Oo, yüz T L. Tolga Kaan Kılıç yüz T L tavuk. Bravo. Evet arkadaşlar. <coughs> üç tane kartı da kendim için kazımak istiyorum müsaadenizle. Çuval, kasa, anahtar, uçak ve cüz-, yüzük. Kolye, balon, tavşan, zar, ev, yıldız, tren, altın, nar, bavul, atnalı, araba, yat, kart, taç, yıldız, pasta, tren, hazine ve cüzdan. Yok arkadaşlar, bu kartlarda artık para yok. Peki. on iki ay şans, nar yat, yüzük ev, şapka elmas, para tren, saat cüzdan, pasta balon, kasa on iki, uçak yonca, bavul araba, taç yüzü, yıldız, altınlar, kedi, tatil. Şöyle açalım. on üç, otuz, dokuz ve on altı. yirmi bir, kırk sekiz, otuz üç, kırk altı, yirmi sekiz, kırk bir, yirmi beş, on bir, yirmi dört, üç, on dört, yirmi yedi, on, otuz iki ve on iki. Ve son kartım bu gecenin yirmi beş, kırk üç, otuz iki ve yedi. kırk iki, kırk dokuz, kırk yedi, on altı, yirmi dokuz, yirmi dört, altı, otuz bir, kırk dört ve otuz beş. Bu kartımız da boş. Evet arkadaşlar, bugünkü kartlardan ikramiyemize bakalım. Burada yirmi T L'miz var. Burada elli T L, yetmiş T L. Bu kartımızda yirmi T L var, doksan T L.
Evet. Bu kartımızda yirmi T L var. yüz on T L. Bu kartımızda elli T L var. yüz altmış T L. yüz T L var. iki yüz altmış. yirmi T L iki yüz seksen. iki yüz doksan. üç yüz. üç yüz yirmi. üç yüz kırk beş ve yüz T L burada var. dört yüz kırk beş. Aldığımız kart tutarı iki yüz on liraydı. Güzel bir kazancımız oldu. Beni izlediğiniz için, kanala abone olduğunuz için teşekkürler. Yorumlarda ve bildirilerinizi de yorumlarda bulunmayı, bildirilerinizi açmayı lütfen unutmayın. Büyüyen ailemizin içerisine dahil olmak isteyen arkadaşlar, başımla gözümle her zaman yanımda olmak için yer almaya devam edecekler. Ee, arkadaşlar bizim kanalımız kazanç kanalı değil. Biz iyilik akımı için buradayız. Baştaki videolarda ben bunu defalarca belirttim. Ya bunu dinleyip de ayrılanlar da olabilir. Canınız sağ olsun. Olan da olmayan da Allah işini gücünü rast getirsin. Teşekkür ediyoruz. Yarın akşam yine kartlarımızı devam edeceğiz. Hazine kartı bulmaya çalışacağım. Ee, altın kartlarından alacağım yine bir on tane ya da on beş tane, yirmi tane de olabilir. yüz liralık alalım ondan olmasa. Para yağmuru almayacağım mümkün mertebe. Ama diğer kartlardan çeşitlerimiz devam edecek. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek dileğiyle yarın akşam. Bay bay. Kendinize çok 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 iyi bakın.